Ermenistan, Azerbaycan karşısında alınan yenilginin faturasını Paşinyan'a keserken, Paşinyan ise sorumluluk almaktan uzak tavırlarıyla Türkiye ve Azerbaycan'a sözlü saldırılarını sürdürüyor. Paşinyan, Türkiye'yi Azerbaycan'a destek olmakla suçlarken Türkiye'ye yaptırım ve boykot uygulama kararı aldıklarını açıkladı. Paşinyan, açıklaması sırasında hadsiz bir o kadar da geçerlikten uzak komik ifadeler kullandı. Paşinyan, Türkiye'ye 6 aylık yaptırım uygulama kararı aldıklarını belirtirken, bu yaptırımın Türkiye'nin Azerbaycan'a verdiği desteği sonlandırmaları durumunda yeniden gözden geçirilebileceğini ifade etti. Yaptırımla tehdit etmeye çalışan Paşinyan, Türkiye'ye karşı şu komik ifadeleri kullandı. Türkiye'ye 6 ay geçerli olacak şekilde ağır yaptırımlar uyguladık. Bu kararımız ile Türkiye pazarı sarsılmış durumda. Eğer Azerbaycan'a destek vermekten vazgeçerlerse kararımızı tekrar gözden geçiririz. Ermenistan Başbakan Yardımcısı Miher Grigoryan'ın ofisi tarafından geçtiğimiz Ekim ayında yapılan açıklamada 31 Aralık 2020 tarihinden itibaren geçerli olmak üzere Türk ürünlerinin ithalatının geçici olarak yasaklanacağı duyurulmuştu. Ermeni hükümetinin aldığı bu karar dün itibariyle yürürlüğe girdi. 6 ay boyunca geçerli olacak yasak, Ermenistan hükümeti tarafından Türkiye'ye para akışını durduracak bir adım olarak görülüyor.